Hayatınızda kitap yoksa 1-0 geride olduğunuzun farkında olun. Evinizde kitaplarınız elinizin ulaşamayacağı yerdeyse sorun var demektir. Hele ki bir kütüphaneniz yoksa o zaman durum daha da vahimdir. Dünyanın en zengin ya da en başarılı insanların ortak yönü nedir bilir misiniz? Deli gibi kitap okumaları. Kitap aslında bir zaman makinesidir. Sizi istediğiniz zamana, istediğiniz duygulara götürür. Empati yeteneğinizi geliştirir. Düşünsenize, belli bir birikim ve hayat tecrübesine sahip bir yazardan tüm deneyimlerini, bilgi birikimini kolay bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Gerçekten dünya hayatında bundan daha büyük bir hazine olamaz. Lafı fazla uzatmadan 2022'de hayatınızı değiştireceğini ve okuyunca pişman olmayacağınızı düşündüğüm kişisel gelişiminize ve finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunacak 5 kitabı sizlerle paylaşmak isterim. Atomik Alışkanlıklar. Atomik Alışkanlıklar kişisel gelişim anlamında gerçekten muazzam bir kitap. Eğer alışkanlıklara odaklanırsanız hayatınızda birçok şeyin değiştiğini görürsünüz. İşte bu kitap da deyim yerinde ise alışkanlıkların merkezine iniyor. Bu alanda okuduğum en iyi kitap diyebilirim. Hayatıma etkisi çok fazla oldu. Kitapta özellikle ülkemizde Barış Özcan sayesinde bilinirliği artan zinciri kırma metodu, diğer adıyla Seinfeld stratejisi gibi tekniklerden bahsediliyor. Alışkanlıklarınızda göstereceğiniz %1'lik iyileşmenin nasıl güçlü bir etki oluşturacağından tarihsel örnekleri ve ispatlarıyla aktarıyor. Bizzat hayatımda denediğim ve faydasını gördüğüm için öyle kuru kuru tekniklerden bahsedilmediğini kesin olarak söyleyebilirim. Gerçekten işe yarar metotlar. Aynı zamanda giriş kısmında bahsedilen yazar James Clear'ın hayatının da bir o kadar enteresan olduğunu göreceksiniz. Paranın Psikolojisi. Benim için kişisel gelişim alanında Atomik Alışkanlıklar kitabının anlamı neyse, finansal gelişim alanında da Paranın Psikolojisi kitabı aynı anlam ifade ediyor. Başka yerde görmediğim eşsiz tespitlerle karşılaştığımı söyleyebilirim. Paranın Psikolojisi kitabı, servet, açgözlülük ve mutluluk üzerine sonsuza dek değişmeyecek dersleri bulabileceğiniz ender kitaplardan bir tanesidir. Kitap bazı finansal kitaplar gibi sıkıcı değil, sürükleyici ve kolay anlaşılır bir anlatıya sahip. Çoğu kişinin farkında olduğunu zannettiği ancak gerçekte farkında olmadığı bileşik getirinin gücünden, yatırımda şans faktörünün etkisinden ve gerçek anlamda mutluluk için parayı nasıl konumlandırmamız gerektiğinden bahsediyor. Yatırımlarda rasyonel karar almak mı yoksa psikolojik karar almak mı gerekir? Hesap tablolarına, bilançolara bakılarak mı alınır finansal kararlar yoksa bir aile sofrasında bir eşin veya bir çocuğun gözlerinin içine bakılarak mı?
Gerçekten tek başına bu ayrımlara yaptığı vurgular bile bu kitabı okumaya değer kılıyor. Zenginlikte hedeflenmesi gereken asıl şeyin zamanı yönetebilme kabiliyeti olduğunu söylüyor. Son olarak kitapta geçen şu cümleyle bitirelim ve kitap konusunda böylelikle daha iyi bir fikir edinebilirsiniz. Zamanınızı kontrol etme yeteneğine sahip olmak çok kıymetli. İstediğinizi, istediğiniz zaman, istediğiniz kişiyle, istediğiniz sürece yapabilme yeteneği paha biçilmez. Bu paranın ödediği en yüksek kar payıdır. Hayır diyebilme sanatı. Evet, finansal özgürlüğü hedefliyoruz. Ancak ya psikolojik özgürlüğümüz? Gerçekten özgür müsünüz? Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yemeği yiyebiliyor olmak mıdır sadece özgürlük? Paranın Psikolojisi kitabı finansal ve kısmen de olsa psikolojik anlamda bireysel özgürlük için zamanı yönetebilme kısmına odaklanıyor. Hayır diyebilme sanatı kitabı ise biraz daha derinlere iniyor ve gerçekten bir evet insanı mı yoksa bir hayır insanı mı olduğunuzu sorguluyor. İnsan sınırları kadar özgürdür. Hayatınızla ilgili her kararınızı sadece kendinizi düşünerek mi alıyorsunuz? Yoksa kaderinizin ipleri tamamen başkalarının elinde mi? Önemsiz gibi görünen bu küçük ayrıntıların mücadelesi içinde sizi siz yapan sınırlarınız silinip gider. Çünkü özgürlük sandığınız gibi sınırsız olmak demek değildir. Tam tersine net ve güçlü sınırlara sahip olabilmenizle ilgilidir. Diğer bir deyişle hayır diyebildiğiniz ölçüde özgürlük alanınıza sahip çıkarsınız. Hayır diyebilme sanatı sınırlarınızı doğru çizerek kendinize geniş bir özgürlük ve özgüven alanı yaratmanın incelikleriyle dolu. Babil'in En Zengin Adamı. Sanırım çoğu kişi bu kitabı okumuştur. En azından bu kanalı takip edenlerin çoğunun okuduğunu düşünüyorum. Tarih sayfalarında Babil'den daha görkemli bir şehir bulmak zor. İnsan ister istemez böyle bir şehrin lüks içinde olduğunu, yani etrafında doğal kaynakların, ormanların ve madenlerin olduğunu ve zenginliğinin kaynağının da bunlar olduğunu hayal ediyor. Oysa durum hiç de böyle değildi. Tam tersine Fırat Nehri'nin kenarında kuru, düz bir vadiye kurulmuştu Babil. Adı ilk kez 4-5 bin yıl önce bir kil tablette geçen efsanevi kent nasıl olmuştu da bu kurak arazide olağanüstü zenginliğe ulaşmıştı? Bu zenginliklerinin sırrı neydi? Bugün bu sır bir anlam ifade eder miydi? Bu kitabı okuduğumda kitabın finansal okuryazarlık öğretimi adına tamamıyla kurgu olarak kaleme alındığını düşündüm açıkçası. Her ne kadar bu kitap tarihi tabletlerin bir yönüyle hikayeleştirilmesinin örneği olsa da alt metinlerinin kil tabletlerde açık bir şekilde yer alması beni gerçekten çok etkiledi. Düşünebiliyor musunuz? Tespitler 4-5 bin yıl önce yapılmış ve kil tablete yazılmış. Bu tespitlerin günümüzde hala geçerliliğini koruyor olması aslında bu yönüyle dünyanın ve insanoğlunun çok da değişmediğini gösteriyor. Zenginliğin basit birkaç teknikten ibaret olduğunu bu kadar yalın bir şekilde tespit etmek ve ortaya koymak da ayrı bir meziyet doğrusu. Bilmiyorum, belki de sadece bana öyle gelmiştir.
Babil'in ve hatta o dönemde dünyanın en zengin adamı olan Arkad'ın nasıl zengin olduğunu, Dabasir'in borçlarını öderken yaşadığı sorunları ve çözümlerini ele alıyor bu kitap. Yani bir yönüyle zenginlerin zenginlik yolculuğu, sürükleyici ve dili gayet akıcı. Dürtme. Davranışsal iktisat alanında çok fazla kitap okuduğumu söyleyebilirim ve piyasada bu alanda çok fazla kitap var. Ancak Nobel Ekonomi Ödülü'ne sahip Richard Thaler tarafından kaleme alınan Nudge, yani Türkçe çevirisiyle Dürtme kitabı bence özellikle okunması gereken kitaplar arasında. Her gün bireysel yatırımlardan çocuklarımızın okullarına, yediğimiz yemeklerden giydiğimiz kıyafetlere kadar değişen çeşitli konularda seçimler yapıyoruz ve kararlar alıyoruz. Ne yazık ki çoğu zaman kötü tercihler yapıyoruz. Yüzlerce araştırma insan tahminlerinin hatalı ve taraflı olduğunu gösterir. Bunun başlıca sebebi insan olarak hata yapmamıza neden olan çeşitli önyargılara teslim olmamız. Hatalarımız bizi daha yoksul ve daha sağlıksız hale getiriyor. Peki daha sağlıklı, daha zengin ve daha mutlu nasıl oluruz? İşte Türkçe'ye dürtme olarak çevrilen Nudge adlı kitabında anlattığı kuramla 2017 Nobel Ekonomi Ödülünü kazanan Richard Thaler, davranışsal ekonomi alanında yaptığı çalışmalarla psikoloji ve ekonomi bilimlerini bir araya getiriyor. İnsanların hangi kararları nasıl aldığını daha iyi anlamamızı sağlayarak bu sorulara cevap bulmaya çalışmaktadır. Bonus: Kürk Mantolu Madonna. Çok nadir de olsa roman okurum. Romanların özellikle empati duygusuna yaptığı katkı anlamında ayrı bir değeri hak ettiğini düşünüyorum. Bu noktada Kürk Mantolu Madonna bence okumanız gereken son derece sürükleyici ve eşsiz bir kitap. Bugüne kadar neden okumamışım diye hayıflandığım bir kitap oldu açıkçası. Türk edebiyatının büyük yazarlarından Sabahattin Ali'nin yazdığı bu ölümsüz roman, Rasim adlı karakterin iş bulmasıyla başlıyor. Ancak romanın esas konusu Rasim'in iş yerinde aynı odayı paylaştığı Raif Efendi'nin Almanya'da yaşadıklarıdır. Raif Efendi'nin her gün okuduğu siyah kaplı defteri okumaya başlayan Rasim üzerinden esas hikaye başlar. 2022 yılında hayatınızı değiştireceğini düşündüğüm, en azından benim hayatıma pozitif anlamda katkısı olan ve bu anlamda hayatımı değiştiren kitaplar bunlar. Ne kadar okursanız o kadar gelişirsiniz ve bir püf nokta da neye ihtiyacınız varsa onu okumanız. Bir ilaç misali. Nereniz ağrıyorsa oraya iyi gelecek tedaviyi uygulamak. Yani hangi kitaplar sizi mutlu ediyor ve hayatınıza katkı sağlıyor? Bunları öncelikli hale getirmek fayda sağlayacaktır. Özellikle ülke olarak bizim çok daha fazla okumamız gerekiyor. Maalesef okuma oranlarımız dünya ülkelerine kıyasla çok düşük. Son olarak lafı fazla uzatmadan Serdar Kuzuloğlu'nun da Bedri Rahmi Eyüboğlu'na atıfla söylediği şiirle bitirelim. En azından 3 dil bileceksin. En azından 3 dilde. Ana avrat dümdüz gideceksin. En azından 3 dil. Çünkü sen ne tarih ne coğrafya, ne şu ne busun. Oğlum Mernuş, sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun.